Evet, Mardin Spor'un şampiyon teknik direktörü Ulaş Ulusan'la beraberiz. 3. Ligin sponsoru Nesine TV sponsorluğunda tekrardan şampiyon hocalarla röportajlarımız devam ediyor. Evet Ulaş Hocam, Mardin 1969 kulübünü şampiyon yaptınız. Son hafta büyük bir çekişme. Sonra soracağım soruda sonuçta memleketinizin takımıyla çekiştiniz ve Ordu Spor'u mağlup ederek hem Ordu Spor'u playoff dışında ettiniz, şampiyon da oldunuz. Bu şampiyonluğun hikayesini sizden dinleyelim hocam.
<clears throat> Şimdi öncelikle yayına aldığınız, davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle biz geçen yıl ligin bitimine 7 maç kala Mardinspor'la anlaşmıştık. Başkanımız Rıdvan Aşar iki transfer hakkımı doldurmama rağmen bu görevi bizi layık gördü. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Bu 7 maçlık serüvende tabii ki kulübün iç dinamiklerini, şehri çok iyi öğrendik. Yani bu yılki şampiyonlukta geçen yılın o 7 maçlık serüveni aslında önemli pay sahibi oldu bana göre. Bu yılda hedefimiz şampiyonluğa bir takım kurmaktı. Önemli oyuncular transfer ettik. Önemli rakamlar harcandı. Bunun doğrultusunda lige başladık. Tabii ki lig uzun bir maraton. Bazen galibiyetler oluyor, beraberlikler oluyor, mağlubiyetler oluyor. Ama bunun üstesinden gelmeyi başardık. Çok zor bir maraton oldu. Çok zor bir grupta. Bana göre 3. Ligin en zor grubunda mücadele ettik. Gerçekten çok değerli takımlar vardı. Bunların üstesinden gelmeyi başardık. Ben her zaman diyorum, yani şampiyonlar en iyi futbol oynayanlar değil, en az hatayı yapanlar olur diyorum. Biz de yönetim anlamında, teknik ekip, oyuncular anlamında, taraftar anlamında en az hata yapanlar demek ki bizler olduk. Allah da nasip etti bu şampiyonluğu bizlere. Emeği geçen herkese tekrardan teşekkür ediyorum.
Hocam şimdi devreyi de aslında ben transfer anlamında doğru geçirdiğinizi düşünüyorum. Takviye anlamında da. Tabii geçen seneden takımı tanımanız çok büyük bir avantaj sizin için. Sizin daha önce Muş'ta yaptıklarınız 1461'de ben sizde o dönemlerden takip eden de biriyim. Başarılı da buluyorum.
Evet.
Hakikaten çok zor bir grupta. Ben sizin gruptaki birçok takımı statta canlı izledim. Yani o Bursa Nilüfer'in grubunda olduğu için çok izledim. Sizin takımı da izledim.
Evet.
Devreyi de doğru geçirdiğinizi düşünüyor musunuz hocam transfer anlamında? Hani bir bilgilendirme anlamında da transferler anlamında sizden bunu bir dinleyelim.
Şimdi devre arası transferleri biliyorsunuz çok zor oluyor ve sürprizlere de açık oluyor. Ne getireceğini bilemiyorsun. İlk yarı aldığımız oyuncu ilk yarı kendi takımında çok iyi işler yapmış olabiliyor. Size geliyor, hiçbir varlık gösteremeyebiliyor. Bunun tersi de olabiliyor. Ama aldığımız oyunculardan en fazla Ümit Kurt'tan faydalandık süre anlamında. Diğer oyuncularımıza zaman zaman kesinlikle katkıları olmuştur. Yani bu yüzden hani %100 faydalandık diyemem ama %60 civarında transferlerin faydası olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle Ümit Kurt'un süre anlamında daha fazla katkısı oldu.
Hocam esas yani çok sormak istediğim soru şu. Memleketinizin takımıyla yarıştınız. Sebat Gençlik'le. Son haftaya kadar.
Evet, evet,
İkili avaraj da sizdeydi. Hem o tarafı soracağım. Hani memleketinizin takımıyla yarışmak nasıl bir duygu içinde oldunuz? İkincisini soracağım. İkincisi de ligin ilk yarısını yanlış bilmiyorsam Ordu 1967 lider bitirdi. Hatta 16, 17, 18, 19.
evet.
hafta falan liderdi. Onlarda ciddi bir düşüş oldu. Son maç kazanmak zorundasınız ki kazandınız, şampiyon oldunuz. Ordu'yu da playoff dışında ettiniz. İkisini birden soracağım hocam. Birincisi memleket takımıyla yarışmak nasıl bir duyguydu sizin için?
Şimdi memleket takımıyla yarışmak biliyorsunuz profesyonellikte duygulara fazla yer verilmez. Bu yüzden memleket takımı ya da başka bir takım bu çok önemli değildi bizim için. Biz Mardinspor adına çalışıyorduk, ona hizmet ediyorduk ve bu konuda da yüzümüzün akıyla bu işten çıktık diye düşünüyorum. Tabii ki memleket takımı olması Trabzon'a geldiğimizde Sebat maçı gecesi ben ya da geldiğimiz gün ailemi görmeye bile gitmedim. Yani çocuklarımın yanına bile gitmedim. Yani otelde takımın yanındaydım. O yüzden bizim için kendi işimiz, çalıştığımız yer çok fazlasıyla aidiyet duygusu hissediyoruz. O yüzden dediğim gibi duygusal anlamda bu konuda hiçbir şey hissetmiyorum. Benim için Mardinspor'da çalıştığım dönem önemlidir. O yüzden Mardinspor'un başarısı benim için her şeyden önemliydi. Dediğim gibi yüzümüzün akıyla çıktığımız için de çok mutluyum. Ordu Spor dediğiniz gibi ilk yarıyı lider bitirdi. Ama her zaman söylüyoruz yani bu uzun bir maraton. Hatalar oluyor, kayıplar oluyor, puan kayıpları oluyor. Yani her şey yaşanabiliyor. Hakem hataları oluyor. Yani bütün takımlarda bunları zaten yaşıyor. Bu alt liglerde fazlasıyla yaşıyor diye düşünüyorum. Onlar da şanssız dönemler geçirdiler. Ama sonuçta biz son maçta kazanmak zorundaydık. Şampiyon olabilmemiz için bunu başardık. Mutluyuz. Dediğim gibi yani o takımlara da playoff'ta kalan takımlara da mücadele ettiğimiz tüm takımlara da bundan sonraki süreçlerde başarılar diliyorum.
Hocam tekrardan tebrik ediyorum. Ben Mardin'in şöyle bende ayrı bir yeri var. Bir sene orada yaşadım, askerlik yaptım orada bir sene.
Evet,
Bundan 20 seneye geçti. Çok da güzel bir şehirdir.
evet,
Nusaybin'i başka, Midyat'ı başka, işte Dargeçit'i başka.
evet.
Çok güzel bir şehirdir hakikaten.
Çok güzel.
Yani tarihi sevenler için çok güzel bir şehirdir Mardin. Statta yeni bir çalışmalar olacak mı? İkinci lige hazırlık. Sizin mukaveleriniz devam ediyor mu?
Evet.
Etmiyorsa anlaşmaya tekrar görüşme yaptınız mı? Son olarak bunları sorayım hocam.
Şimdi Mardin gerçekten çok fazla turist alan bir şehir. Türkiye'nin her yerinden insanlar Mardin'i görmeye geliyorlar. Gerçekten tarih kokan bir şehir. Biz de 13-14 aydır bu tarihin esintilerinden fazlasıyla faydalandık diyebiliriz. Gerçekten yaşaması çok güzel bir şehir. Sözleşmemiz sona erdi. Anlaşıp anlaşmayacağımız bunlar daha sonraki süreçler. Buradan sizin vasıtanızla öncelikle kulüp başkanımız Rıdvan Aşar'a, ikinci başkanımız Veysi Duyan'a gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Yani böyle ufak parantezle de kapatılacak bir konu değil aslında. Çünkü bu işler biliyorsunuz yatırım işi, maddi güç olayları, insanlar kendi ceplerinden büyük paralar harcıyorlar. O yüzden başkanımız Rıdvan Aşar gerçekten kötü günümüzde de az kötü günler geçirdik diye düşünüyorum ama her kötü günümüzde de yanımızda oldu. Hem benim hem takımın yanında oldu. Gerçekten çok özverili çalıştılar. Yani gerçekten onlar da bu şampiyonluğu çok, çok hak ettiler. Onlara da buradan dediğim gibi çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok idealist bir insan Rıdvan Aşar. İnşallah o durmayacaktır. Yani birinci ligi hatta Süper Ligi de kovalayacağını düşünüyorum. 3 yıldır başkanlık yapıyor kulüpte. Gerçekten 2 tane şampiyonluğu oldu. Bal Ligi'nden 3.
Evet.
Lige çıkardı. 3. Lig'den de şimdi 2. Lige çıkardı. Yani duracağını zannetmiyorum. İnşallah onun da hedefleri doğrultusunda <laughs> önü açık olur. Onlara da buradan dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Her zaman arkamızdaydılar. Bir teşekkür taraftara etmek istiyorum sizin aracılığınızla. Gerçekten Mardin tam bir futbol şehri gibi. Stat her maç hemen hemen doluydu. Gerçekten bizi hiçbir yalnız bırakmadılar. Her maçta yanımızda oldular. Takımın düştüğü anlarda çok büyük destekler verdiler. Buradan çarşı grubuna ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Taraftar grubumuz. Her zaman idmanlara bile gelerek bize destek verdiler. Gerçekten işlerini çok iyi yaptılar, çok organize oldular. Onlara da ayrı bir teşekkür etmek istiyorum.
Teknik ekibime teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz yani başarı sadece böyle teknik anlamda teknik direktörlere mal edilmeye çalışılıyor. Ama tabii ki böyle bir şey yok. Biz bu ekip işi olduğunu düşünüyorum. Takım sporlarında kesinlikle bu ekip işidir. Buradan tüm ekibime, hoca arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Malzemeci, masör arkadaşlara, aşçılara, tesis çalışanlarına gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Yani bunlar çok değerliydi bizim için. Sadece bu başarının teknik direktörlere mal edilmesinden yana da değilim. Yani arka planda konuşulacak çok gizli kahramanlar var. Yani gerçekten onlara da ayrı ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Ama dediğim gibi asıl pay sahibi kulüp başkanımız Rıdvan Aşar'dır. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah önü onun da açık olur diye düşünüyorum.
Hocam çekimden önce, yayından önce <clears throat> özür dilerim söyledim. Ben hocamı Metin Aktaş'a benzetiyorum. Eski Trabzonspor futbol kalecisi. Hocam da Bülent Ataman'a, eski efsane kalecilerden Bülent Ataman'a benzetildi. Sakal uzun olunca bunu söyledi. Hakikaten hocam gülen yüzünüz hiç solmasın.
Evet.
İnşallah Mardin Spor'da belki seneye tekrar devam ederseniz orada büyük başarılar olur inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya da olmuyorsa da başka yerde kariyerinizin çok daha iyi yerlerde başarılı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok selamlar hocam. Saygılar.